Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Xiaomi on beş Ultra teslim aldık. Şimdi şöyle kutu açılımı yapalım. Benim de istediğim bir telefondu. Sadece çok aşırı pahalı diye almıyordum. Ee, bu yüz bin liralık bir telefon arkadaşlar. bir terabayt modeli. Bu aynen e-faturamız. Şöyle sarmışlar. Evet. Xiaomi on beş Ultra. Şimdi içeri e, büyük ihtimalle şarj aleti çıkmayacak. Çat çut bir şeyler ediyor ama kutuya da çok fazla zarar vermek istemiyor. Arkadaşlar ürünü Xiaomi Türkiye'den satın aldım. Ee, diğer sitelere güvenmediğim için. Yalnız ödemede çok fazla sorun yaşadım. En son telefonu e, validenin üstüne yaptım. Bilmiyorum, benim adıma bir türlü alamadım. Şöyle çekiyorum. Çıktı. <clears throat> Şimdi bir şöyle bir şey var. Nedir bu? Bakıyoruz. Sim iğnesi nerede? Burada. Sim iğnemiz arkadaşlar. Kitapçık. Kılıf. Evet, sert. Sert bir kılıf. Telefonumuz burada. Telefonumuz arkadaşlar. Leica iki yüz megapiksel kamera, Snapdragon vesaire vesaire. Tamam, kılıf şey olması iyi bir şey. Nedir onun adı? Ekran şeyimiz var. Bunun içinde ne var merak ettim. En son açacağım. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Bir açalım bakalım.
Şu an açıyoruz. Başlıyor arkadaşlar açılışa. Şimdi şöyle özet geçelim. Ürünü Xiaomi Türkiye'den indirim üzerine aldım. Ne kadar bir indirim? Bu ürünün orijinal fiyatı yüz bin lira falan, doksan yedi bin lira falan. Ee, ben indirimlerle yeni satın aldık. Hmm, güzel bir fiyata aldık. Şöyle ileri diyoruz. Sözleşmeleri kabul ediyoruz. Android cihaz, iPhone. Bu ne diyor? Başka bir cihaz kullanarak kurun. Ee, atlayalım. Sim kontrol ediliyor diyor. Ee, burada bir durduralım. Arkadaşlar şu an açılışı yaptık. Kurulumu da tamamladım. Tekrardan dedi, dedik bir girelim bakalım. Şimdi uygulama üzerinde telefonun açık olduğunda şu şekilde. İçeriğinden indirimli aldığım için şey çıkmadı. Nedir onun adı? Ee, şarj aleti çıkmadı. Onu da temin etmemiz gerekiyor. Şimdi burada ekranın çözünürlük ayarı var. Yavaş yavaş test edeceğiz bunu, göreceğiz. İşte şeylerini falan. altmış hertz'eymiş mesela şu an. yüz yirmi hertz'e çektim. Yani buradan bunu kontrol edeceğiz. Ben tekrar tekrar videolar çekeceğim ve bu e, videoyu gördüyseniz takip etmekte takip edebilirsiniz. Şöyle yapacağım. E, ben bunu zaten kamerası için aldım YouTube performansı üzerine. E, bunu YouTube üzerinde kamera vesaire deneyeceğiz. Şöyle kamera ayarlarına geldiğimiz zaman şöyle çekim kalitesi bu şekilde. E, burada sensörler falan var, bilmiyoruz. İlk defa deneyeceğim için ben de bilmiyorum pek. Buradan deneyeceğiz. Burada diyafram açıklıkları var bakın mesela. Eksi iki, sıfır nötr. Bunları deneyeceğiz. Ah, kendimize çektik. <laughs> Ve videoda yedi yüz yirmi bin seksen dört K sekiz, sekiz K çekim fonksiyonu var. bin seksen otuz altmış F P S, dört K'da otuz altmış yüz yirmi F P S şu şekilde. Portre modu vesaire var. Diyafram açıkları burada, açıklıkları burada e, bize gösteriliyor. Şöyle. Portre modu biraz yakın çekim olduğu için bu şekilde diyebilirim. Yani bunları deneyeceğiz yavaş yavaş. Özelliklerini daha bilmiyorum. Yeni aldık. Şu an elime geldi. Bunları deneyeceğiz. Uygulamaları kullanacağız. Ee, şu an kurulumda, ilk kurulumda şöyle normal bir ısınma mevcut. E, tabi bunları sonra sonra bakacağız. Şöyle kılıfımız da bu şekilde arkadaşlar. Kamera sensörlerimiz de bu şekilde bizleri karşılıyor.
Tüm izin ver. Kardeşimi çekmiştim. Evet, şöyle bir terabayt hafızamız, on altı gigabayt RAM. Bu şekilde diyebiliriz. Ayarlar vesaire yapacağız buna. Ondan sonra yavaş yavaş özelliklerini göreceğiz. Şöyle bakıyoruz. Yani deneyeceğiz, göreceğiz özelliklerini. Videoyu burada bitirebiliriz. Videoyu ilk çekmemin amacı da zaten herhangi bir sıkıntı vesaire oldu mu elimizde delil kalsın. Daha sonra tekrardan düzgün bir video çekeceğiz. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Şu anda herhangi bir şey göremedik ama ilerleyen süreçte bakacağız. Teşekkürler. Arkadaşlar şu an açılışı yaptık. Kurulumu da tamamladım. Tekrardan dedi, dedik bir girelim bakalım. Şimdi uygulama üzerinde telefonun açık olduğunda şu şekilde. İçeriğinden indirimli aldığım için şey çıkmadı. Nedir onun adı? Ee, şarj aleti çıkmadı. Onu da temin etmemiz gerekiyor. Şimdi burada ekranın çözünürlük ayarı var. Yavaş yavaş test edeceğiz bunu, göreceğiz. İşte şeylerini falan. altmış hertz'eymiş mesela şu an. yüz yirmi hertz'e çektim. Yani buradan bunu kontrol edeceğiz. Ben tekrar tekrar videolar çekeceğim ve bu e, videoyu gördüyseniz takip etmekte takip edebilirsiniz. Şöyle yapacağım. E, ben bunu zaten kamerası için aldım YouTube performansı üzerine. E, bunu YouTube üzerinde kamera vesaire deneyeceğiz. Şöyle kamera ayarlarına geldiğimiz zaman şöyle çekim kalitesi bu şekilde. E, burada sensörler falan var, bilmiyoruz. İlk defa deneyeceğim için ben de bilmiyorum pek. Buradan deneyeceğiz. Burada diyafram açıklıkları var, bakın mesela. Eksi iki, sıfır nötr. Bunları deneyeceğiz. Ah, kendimize çektik. <laughs> Ve videoda yedi yüz yirmi bin seksen dört K sekiz, sekiz K çekim fonksiyonu var. bin seksen otuz altmış F P S, dört K'da otuz altmış yüz yirmi F P S şu şekilde. Portre modu vesaire var. Diyafram açıkları burada, açıklıkları burada e, bize gösteriliyor. Şöyle. Portre modu biraz yakın çekim olduğu için bu şekilde diyebilirim. Yani bunları deneyeceğiz yavaş yavaş. Özelliklerini daha bilmiyorum. Yeni aldık. Şu an elime geldi. Bunları deneyeceğiz. Uygulamaları kullanacağız. Ee, şu an kurulumda, ilk kurulumda şöyle normal bir ısınma mevcut. E, tabi bunları sonra sonra bakacağız. Şöyle Kılıfımız da bu şekilde arkadaşlar. Kamera sensörlerimiz de bu şekilde bizleri karşılıyor. Tüm izin ver. Kardeşimi çekmiştim. Evet, şöyle bir terabayt hafızamız, on altı gigabayt RAM. Bu şekilde diyebiliriz. Ayarlar vesaire yapacağız buna. Ondan sonra yavaş yavaş özelliklerini göreceğiz. Şöyle bakıyoruz. Yani deneyeceğiz, göreceğiz özelliklerini. Videoyu burada bitirebiliriz. Videoyu ilk çekmemin amacı da zaten herhangi bir sıkıntı vesaire oldu mu elimizde delil kalsın. Daha sonra tekrardan düzgün bir video çekeceğiz. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Şu anda herhangi bir şey göremedik ama ilerleyen süreçte bakacağız. Teşekkürler.